Sevgili hanımlar, genital estetik operasyonlar içerisinde kadın sağlığında en çok yaptığımız ameliyat türevleri vajinoplasti, vajina daraltma, labioplasti, hudoplasti. Labioplasti bildiğiniz gibi küçük dudakların sarktığı durumlarda, büyük olduğu durumlarda, ilişki sırasında zorluk çekenlerde bu küçük dudaklar bir kapak gibi kapatıp o bölgeyi fazla terlettiğinde, tekrarlayan mantar yaptığında bu durumlarda labioplasti cerrahisi endikasyonu vardır veya sizleri estetik olarak rahatsız ettiğinde. Hudoplasti küçük dudaklardan biraz daha yukarıya, klitoris etrafındaki fazla dokuyu sinirlere zarar vermeden yaptığımız labioplastiye ek bir işlemdir. Labioplasti işlemi yaklaşık yarım saat 45 dakikada yapılabilen, genellikle hastanede, steril şartlarda konforunuzu sağladığımız, rahat şartlarda yaptığımız bir cerrahidir. Günübirlik bir cerrahidir. Sabah yapıldığında öğleden sonra taburcu olabilirsiniz. Ağrı eşiğine göre 4-5 gün hafif sızılar çekilebilir. Ancak bir hafta 10 gün içerisinde en azından ağrı bakımından rahatsızlıklar geçmiş olur. 3 ila 4 haftada tam iyileşme sağlanır.